Gözlerin ağlaması ruhun gülmesidir. İçi ağlamayanın yüzü gülmez.
Devadır.
Yani gece ağlamayan gündüz gülemez. Ağlamayanın gülmesi sırıtmaktır. Rahatsızlık verici bir şey olur. Yani içten gülen bilin ki ağlıyor. Ağlamasa gülemez. Ama zannedilmemeli ki ağlamak bir şikayettir, bir sızlanıştır, bir itirazdır, bir isyandır. Hayır. Ağlamak güzeldir çünkü keşke sorabilsek bir yaşındaki çocuğa en çok şefkati, muhabbeti, aşkı, sevgiyi yaşadığı an hangi andır? Annesinin şiddetinden korkup annesinin şefkatine sığındığı andır. Korkar ama annesine sığınır. Kul Allah'a karşı böyle olmalıdır. Ağlamak Allah'a sığınmaktır. Ben acizim ya Rabbi. Sen kadiri mutlaksın. Beni dünyada ahirette koru demenin cisimdeki görüntüsüdür ağlamak. Öyle bir şeydir yani.